Merhaba Kayıp Dost izleyicileri. Ben Aze Rozerin Adıtatar. Bu filmin başrol oyuncusu. Merhaba sevgili Kayıp Dost izleyicileri. Ben Defne Doğa Gün. Merhaba Kayıp Dost seyircileri. Ben Esila Nevin Çınar. Merhaba sevgili Kayıp Dost izleyicileri. Ben Ali Aydın. Merhaba sevgili Kayıp Dost izleyicileri. Ben Ayda Aydın. Kayıp Dostlar ve yenileri. Ben Kayıp Dostlar'da oynayan oyuncu Aras Aydın'ım. on altı Eylül'de Kayıp Dostlar yayında olacak. Merhaba sevgili Kayıp Dost izleyicileri. Ben Elif Türkoğlu. Ben Kerim Türkoğlu. Merhaba Kayıp Dost izleyicileri. Ben Dila Fidan.
Ben Kayıp Dostlar filminden Kerem Cem Gün.
Görüyorsun şu ekibe kendine güveniyor ki. Can dostlar, can dostlar, can dostlar, can dostlar, var mı onlardan iyisi? Yok. Varsa meydan okuyorlar. Başlar yukarıda, gözler dik bakıyorlar ileri. Zafere yürüyorlar bak, her zaman beraberler. Karalayamaz kimse bu tabloyu. Bulamaz kimse can dostların sırrını. Can dostlar, can dostlar, var mı onlardan iyisi? Can dostlar, can dostlar, var mı onlardan iyisi? Yok. Var mı onlardan iyisi? Yok.